Hazreti Selman-ı Farisi ile alakalı olarak biraz size bilgi vermek istiyorum. Bu acı hurması ile alakalı onun meselesi nasıl gerçekleşti? Çünkü bununla alakalı siyer kitaplarında, siyer kaynaklarında ve hadis külliyatlarında veya sahabe hayatlarıyla alakalı meselelerde geçer. Deniliyor ki Selman-ı Farisi kendisi İranlı bir zengin bir ailenin çocuğu. İslam'la tanışmadan önce ailesi Zerdüşt olduğundan, putperest, ateşperest olduğundan ateşi kutsal görüp şeytana taptıklarından dolayı İran'da yaşıyor. Ailesi onu tedris için bir okula gönderiyor. Bir müddet sonra görüyor ki bir kiliseyle karşılaşıyor. Oradaki rahiplerin kendi dinleri dışında bir dine iman ettiklerini, ona tabi olduklarını görüyor. O da merak edip kiliseye giriyor, rahiple konuşuyor. Ondan Hristiyanlığı öğreniyor ve iman ediyor. Arkasından ailesi bunun haberini aldığı zaman Selman-ı Farisi'yi hapsediyorlar. Aylarca onu zincire vuruyorlar. O da bu rahibe bir haber yolluyor. Diyor ki eğer bir yol varsa ben ailemden kaçarak dinimi, İslam'ı, o günkü İslam'ı en güzel yaşayabileceğim insanlar varsa yanlarına hicret etmek, onlarla yaşamak istiyorum. Bunun üzerine rahip bir kervanın Şam tarafına geleceğini, eğer kendisi de o akide denk gelirse onun oraya taşınacağını, götürüleceğine dair haber yolluyor. Günü geldiğinde Selman-ı Farisi evden kaçarak o kervana dahil oluyor. Şam bölgesi bugünkü işte Musul'dur, Ninova'dır ve değişik yerlerde rivayeten 4-5 tane din aliminin yanında kalıyor. Kimisi mümin, yani Hz. İsa Aleyhisselam'ın tahrif olmak üzere olan dinine mensup, daha İslam'ı birleyen Hz. İsa Aleyhisselam'ı sümme Allah'ın oğlu değil de Allah'ın peygamberi bilen bir topluluklarla, alimlerle kalıyor. Kimi takvalı, kimi takva sahibi, kimi de gerçekten din istismar eden, halkın gayretleriyle, insanların böyle Allah rızası için verdiği malları zimmetine geçerek kendilerini zenginleştiren insanlar olarak görüyor. En son birinin yanında kalıyor. O da ölüm döşeğine gireceği zaman ona diyor ki, ey Selman, sen bu dine çok hizmet ettin. Çok samimi davranışlar ve fiiller içerisinde bulundun ama velakin artık Hz. İsa Aleyhisselam'a hakkıyla tabi olan insan nüfusu, insan sayısı her geçen gün azalıyor. Ve ben sana şunu söylüyorum. Bizim dinimizin sonu yok. Sonunda tahrifat aldı başını gidiyor. Benim gibi Allah'ı birleyen ve Allahu Teala hakkıyla iman edip Hz. İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın peygamberi gören kalmadı. Eğer sen beni dinleyecek olursan sana bir tavsiyede bulunacağım diyor. O da diyor ki o rahip ölüm döşeğindeyken buyur söyle deyince kendisi diyor ki bugünkü Medine bölgesini, bu Arap coğrafyasını kendisine anlatıyor. Diyor ki git Medine diye bir şehir var. Ona Yesrib şehri deniliyor. İsmi kanla özleştiği için, kan ve gözyaşıyla özleştiği için Nebi Aleyhisselatü Vesselam tarafından değiştirilen El Medinetül Münevver denilen, yani mübarek şehir anlamına gelen ismi bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam verdiği şehri kendisine tarif ediyor. Oraya git, eğer Allahu Teala sana ömür ve mühlet verecek olursa o son peygambere kavuşma, ona iman etme fırsatı bulabilirsin diyerek onu teşvik ediyor. Onun bu hizmetlerinden dolayı biraz koyun, biraz para veriyor. Sonra ona diyor ki ilk bulduğun kervanla git diyor. Çünkü bizim dinimiz bitti. Artık Allahu Teala son peygamberi gönderme zamanları yaklaşıyor. Eğer sen ona ulaşacak olursan benim de selamımı ilet ve mutlaka ona iman ederek tabi ol ki Rabbim sana merhamet etsin. Şimdi Selman-ı Farisi Şam bölgesinde bir kervanla anlaşıyor. O diyor ki ne kadara beni götürürsünüz Yemen'e? Diyorlar şu kadar para. Paralarını veriyor. Ama o insanlar ne yapıyor? Vefasızlık göstererek Hazreti Selman'ı yolda bağlıyor. Koyunlarına, parasına, her şeyine el koyuyor. Getirip burada bir Yahudi'ye satıyorlar. Yani aslında bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nübüvvet gelmeden önce yani dünyanın hali buydu. Tamamen insanlar vefasız, kadirsiz, birbirlerine komplo, kumpas, kötülük düşünen, kim fırsat bulduysa başkasını ezen, köyleri, kasabaları basan, kaçırdıkları çocukları para karşılığında köle olarak satan bir dünya vardı. İşte Selman'ı bir Yahudi'ye sattılar. Takriben 20 seneden fazla o Yahudi'ye kölelik yaptı. Ta ne zamana kadar? Bir gün işitti ki Medine'ye bir insan gelmiş. Kendisinin son peygamber olduğunu, isminin Muhammed olduğunu işittiği zaman Hazreti Selman'ın yüreğine bir hoşnutluk, bir ferahlık, bir an önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la tanışma, onun yanına gitme, onun gerçekten Allah'ın Resulü olup olmadığını anlamak ve kendisine iman etme isteği arzusuyla ne yapıyor? Hemen yola çıkıyor. Eline bir tas hurma alıyor. Geliyor bakıyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi o zaman inşa edilmiş, yapılmış, onun gölgesinde oturmuş sahabelerle sohbet ediyor. Orada gelip, çünkü ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Hristiyanlar ve Yahudiler Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün özelliklerini, bütün vasıflarını, her şeyini çok iyi bildikleri için Tevrat ve İncil'de nitelikleri ve incelikleriyle anlatıldığı için ilim sahibi olan herkes gördüğü zaman Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olduğunu biliyordu. Hatta bundan iki örnek daha size anlatacağım. Diyor ki kendisi gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a o tas hurmayı uzattı, dedi ki ya Muhammed, bu benden sana sadaka olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aldı ama hiç yemedi. Sahabeye verdi. O kendi içinden dedi ki o birinci özelliği. Çünkü son peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve gelen hiçbir peygamber sadakaya tenezzül etmemiştir.
Böyle yardımlara, böyle fitrelere, buna benzeyen şeylere tenezzül etmemiş. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam kendi ehli beytine, kendi ehli beyti dediğiniz zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam soyundan olan ve Kureyş'e mensup olan herkesin zekat, fitre, sadaka, böyle dilencilere verilecek şekilde alınması gereken hiçbir şey onlar için meşru değil, haramdır. Hiçbir mezhep cevaz vermez buna. Çünkü ehli beytten olan insanlar şerefli olmak zorunda. Bir peygamberin izzetine yaraşır, onun evladı olma şerefine yaraşır şekilde davranmaları gerekiyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam yemedi, Selman-ı Farisi dedi ki bu bir, bu onun birinci özelliği. Sonra gitti, bir iki gün sonra gene geldi. Bu sefer elinde bir tas hurma geldi, dedi ki ya Muhammed, bu benden sana hediye olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o hurmalardan iki tane aldı, gerisini sahabeye dağıttı. Çünkü İncil ve Tevrat özelliklerini vermiş. O hediye alır ama paylaşır da. O diyor tamam bu iki. O zaman ne kaldı? Onun nübüvvet mührü kaldı. Acaba gerçekten sırtında iki kürek kemiği arasında nübüvvet mührü var mı? Nübüvvet mührü İncil ve Tevrat'ta nitelendirildiği için Selman-ı Farisi onu da biliyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkasında dolanınca Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam anladı ki bunun bir arayış içinde olduğunu, kendi mührünü görmek istediğini anladı. Hafifçe omuzunu açtığında mühür gözüktü. Hemen Selman geldi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dizinin önünde diz çöktü. Orada ona iman etti, kelime-i şehadet getirdi ve kendi mazisini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a anlattı. Yani Peygamberimiz ona sordu, sen Fars'sın, burada ne işin var diye sorduğunda Selman başından geçenleri, yaşadıklarını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlattığı zaman oradaki Müslümanların hepsinin gözleri yaşlarla doldu. Bir insan bir 100 sene boyunca bir peygamberin bir hak davanın arayışı içerisinde bir ömür feda etmiş, sonunda köle olmuş, buralara kadar sırf Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yetişmek, ona iman etmek, ona tabi olmak isteğiyle buraya kadar gelmiş ve 20 senedir köle olan bir insan. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Selman, senin hürriyetin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Söyle de yardımcı olalım. Yani buradaki topluluk seni bir şekilde para istiyorsa para, başka bir şey istiyorsa verelim, senin hürriyetini onlardan alalım deyince Hazreti Selman gidip bunu o Yahudi'ye söylüyor. Onlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a düşman oldukları için yani olmayacak bir şeyi peygamberden isteyecek. Ki onun hürriyetini vermesin, kendi mantığına göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadığını da bu şekilde ispat edecek. Onun için diyor ki ya Selman git Muhammed'e söyle, bana 1000 tane çekirdek eksin, 1000 tane hurma çekirdeği eksin, eğer 1000'i yetişir, yeşerirse sana hürriyetini verir. Zaten onu Selman-ı Farisi'ye dediğinde Selman-ı Farisi ümidini kesti yani. Çünkü bak burada ne anlattı? Dedi ki bizim hurmalar çekirdekten yetişmez. Nereden yetişir? Ağacın dallarında, dişi hurma ağaçlarının kenarlarında ne yapar? Yeşerir, oradan alır, ayırırlar. Hatta kendi kendine bir hurma çekirdeğin yeşermesi yani %1 olur ancak.
200'de bir, binde bir olur. Onun için aslında o Yahudinin amacı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir peygamber olmadığını güya ispatlamak. Bunu teklifi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirince Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti. Dedi eğer isteği buysa biiznillah onu da yapacağız dedi. Ve kendisine dedi ki ya Selman git 1000 tane ne kuyusu kazı, hurma için kuyu kazı. Ve kazıdıktan sonra beni bekle. Tabi Selman tek yapmadı. Sahabe topluluğu da yardımına gitti. Maksat o insanın hürriyetine kavuşturmak ve aynı keza onun o esaretten kurtulmasını sağlamak. Deniliyor ki 1000 kuyu kazıldıktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her çekirdeği ağzına koydu, ıslattı tükürüğüyle, sonra onları kuyuya atıyor, üstüne bir miktar su döküyor, kapatıyorlar. Daha aradan bir müddet geçmeden o 1000 tanesi teker teker yeşerdi. 1000 tane çekirdek yeşerince o Yahudi de mecbur kalarak Hazreti Selman-ı Farisi'ye hürriyetini vermek zorunda kaldı. Yani o acve hurmasının mazisi burada başlıyor. Çünkü siyer kaynakları böyle anlatıyor. Bu adam olmayacak bir şeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan istedi. Allahu Teala da onun bir peygamber, bir rehber, bir önder olduğunu, insanlığın kurtuluşu için gönderdiğini o 1000 çekirdeğin yeşermesiyle, o 1000 acve hurmasının yeşermesiyle ne olmuş oldu? O Yahudi de bu kadar yeşeren şeyleri gördüğü halde tamam ey Selman al hürriyetini ama pek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da iman etmediler. Şimdi biz Mekke'deyken Secere Mescidine gittik ya, size onunla alakalı ne dedim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cin mescidinin olduğu yerde oturuyordu. Bir rivayette bir cin topluluğu, bir rivayette de ki bir müşrik topluluğu, 7 kişi 8 kişilik bir topluluk. Ya Muhammed, insanlardan başka senin Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik edecek bir delilin varsa iman etmeye, Müslüman olmaya hazırız dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o Secere Mescidin orada bir sakız ağacı vardı. Onlara dedi ki eğer istiyorsanız bu ağacı çağırsam ve bu da gelip benim peygamber olduğuma şehadet edecek olursa iman eder misiniz? Onlar dedi ki eğer sen bunu başarır, yaparsan mutlak şekilde biz de iman ederiz. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cin mescidin olduğu zaman oralar boş bir alan, iki vadinin arası, Aleyhisselatü Vesselam o sakız ağacını çağırdı. Diyor ki aynen bir insanın eteğini toplaması veya bir kadın eteğini toplaması gibi ağacın dal kökleri yavaş yavaş toplandı ve yerde sürüle sürüle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o insanların yanına kadar geldi. Sonra Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ağaca sordu. Sen Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik ediyor musun? Ağaç dile geldi. Evet ey Muhammed, ben şehadet ediyorum ki Allah'tan başka ilah yok ve gene şehadet ediyorum ki sen Allah'ın Resulüsün deyince oradakiler ne dedi?
Onlar, vay Muhammed ne büyük bir kahinsin, ne büyük bir sihirbazsın. Bir ağacı bile çıkarıp kökünden yürütecek kadar büyük bir kahinsin diyerek hem iman etmediler hem de aslında Allahu Teala ne kadar mucize gösterse bile bazılarının hiçbir zaman iman etmeyeceğinin en güzel örnekleridir. Bir rivayette de onların cinler olduğunu, bu söz üzerine o ağacın yürümesinden sonra iman ettiklerini, peygambere biat ettikleri de söyleniyor. Rivayet böyle. İkinci bir husus, bak Selman-ı Farisi'nin meselesi böyle. Kendisi İranlı ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmak, onunla tanışmak, sonra iman etmek gayesiyle buralara kadar geldi. Peki bunun gibi gelen yok muydu? Vardı. Ben anlatmışımdır, cemaatten bazıları bilir. İbn Hibban diye bir Yahudi alim vardı, haham vardı. Kendisi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la tanışmak, ona iman etmek için ta Şam'dan ne yaptı? Geldi Medine'ye yerleşti. O kadar zahid, o kadar takvalı, o kadar Allahu Teala'ya bağlı ki deniliyor. Kendisi kuraklık olduğu zaman hem Yahudiler hem Medine halkı geliyor, onu duaya çağırıyorlar. O insan yağmur duasına çıktığı zaman Allahu Teala mutlaka onun duasını kabul eder. Kendisi duadan dönmeden önce yağmur yağmaya başlardı. Bu adam yaşlandı, ölüm döşeğine girdi. Bütün Yahudi alimlerini ve ileri gelenlerini, liderlerini çağırdı. Kendisi ölüm döşeğindeyken hepsi toplandılar. O dedi ki onlara, siz benim Şam gibi verimli, bereketli, sulak, en güzel coğrafyadan şu kurak, kurak taşlık yere niye geldiğimi biliyor musunuz? Onlar dediler ki biz bilmiyoruz. Burası Hatemul Enbiya peygamberlerin sonuncusunun hicret edeceği topraktır. Ben ona kavuşurum, ona ulaşır, iman ederim ümidiyle buraya geldim. Burada 30 senemi geçirdim ama gördüğünüz üzere ölüm döşeğine girdim. Ölümü bekliyorum ama maalesef ben ona kavuşamadım. Ama Ben İsrail'e şu nasihatı da ediyor. Sakın ha sakın öyle bir peygamber gelir de ister Arap olsun ister Yahudi olsun sakın ona kafa tutmayın. Sakın ona karşı kibirlenmeyin. Ona savaş ilan etmeyin. Yoksa o sizin kadınlarınızı, çocuklarınızı, yaşlılarınızı sürer, erkeklerinizi öldürür. Bunu bizzat onlara tavsiye ettiğini kim söylüyor? Abdullah bin Selam söylüyor. Diyor ki benim Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiği zaman babamla amcam İbn Hibban'ın tavsiye ve nasihati üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam yanına gittiler. İkisi haham, din alimi, yani Yahudiliği ve Tevrat'ı bilen adamlar. Gittiler, diyor akşama doğru döndüler. Babamın da amcamın da renkleri solmuş, suratları asık, moralleri bozuk. Ben onlara sordum.
Diyor kendi aralarında konuştular. Amcam babama dedi ki Tevrat'ı vasfettiği peygamber o mu? Diyor babam amcama şöyle dedi. Vallahi ta kendisi. Peki ne yapacağız? Onunla savaşacağız. Ona karşı duracağız. Gücümüzün yettiği kadar ona engel olacağız. Ve sonra diyor Tevrat'ta gözümün önünde bir sayfa kopardı, parçaladı, attı. Onun için Allahu Teala onları lanetliyor. Irkçılık ve milliyetçilik yüzünden bile bile kendilerini ateşe atıyorlar. Bir de Rahip Bahira var. Hepiniz duymuşsunuz. Kendisi Ürdün'de bir bölgede bulunan bir manastırda olan bir zahid insan. Peygamber aleyhissalatü vesselam küçükken Ebu Talip amcası, dedesi vefat etmiş, babası vefat etmiş, aynı keza annesi vefat etmiş, yetim, öksüz. Ondan dolayı daha küçük yaşlardayken kendisi kervanı hazırlıyor, yola çıkacağı zaman Hz. Nebi aleyhissalatü vesselam küçük bir çocuk olduğundan dolayı gelip onun devesinin yularını tutuyor. Amca diyor, beni kime bırakıp gidiyorsun? Ne anam var ne babam var deyince onun yüreği parçalanıyor, dayanmıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı da kendiyle alıyor. Beraber yolculuk yapıyorlar. Şimdi bu rahip, bu dediğim rahip Bahira kesinlikle Yahudi, Arapları sevmiyor. Çünkü müşrik bir toplum, putperest, şirk, her türlü pislik ve çirkinlik kendilerinde olduğu için onlardan nefret ediyor, asla onları muhatap bile almıyordu. Ama bakıyor ki bir kervan, bir Arap kervanı geliyor, bu kervanın arkasında küçük bir bulut kervanı takip ediyor. Bu diyor ki vallahi son peygamberin işaretidir. Bu demek ki son peygamber bunların içinde. Bunun üzerine hemen bir işçisini gönderiyor orada kilisedeki düşük seviye bir rahibi gönderiyor. Git onları yemeğe davet et, de ki bizim Efendimiz sizi buraya yemeğe mutlaka akşama davet ediyor diyor. Onlara haber veriyor. Onlar da Peygamber aleyhissalatü vesselam ve bir köleyi orada kervanın başına bırakıyor. Diğer kalan herkes o yemeğe gidiyor. Rahip yüzlerine bakınca hiçbirinde bir ışık nur veya peygamberlik vasfını görmeyince onlara diyor ki Allah için bu ziyafetten kimsenin beri kalmasını, geri kalmasını istemem. Eğer varsa aranızda başka biri, onlar da gelsin ziyafetten istifade etsin. Bunun üzerine diyor ki şöyle diyor. Diyorlar ki valla bir köleyle bir çocuk var. Geri kalan herkes burada. O zaman onlar da gelsin diyor. Bunun üzerine gidiyorlar Peygamber aleyhissalatü vesselam ve o köleyi getiriyorlar. Getirdikleri zaman rahip yüzüne bakar bakmaz Peygamber aleyhissalatü vesselam'da nübüvveti hissediyor. Onun bir peygamber olduğunu anlıyor. Sonra soruyor. Bu çocuk kimin oğlu? Ebu Talip diyor ki benim oğlum. O hemen ne diyor? İtiraz ediyor. Bu çocuğun babası yok, olmaması lazım diyor. Evet diyor, ben amcasıyım. Sayıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'la alakalı bütün özelliklerini sayıyor. Ebu Talip hayret ediyor. Sen nereden bu çocuğu tanıyorsun? O İncil'de vasıfları verilen son peygamberdir. Ve bu çocuk eğer sen buradan sonra Şam'a götürecek olursan, eğer Yahudiler onu görecek ve onu tanıyacak olurlarsa onu öldürmeden bırakmazlar.
Kendilerinden olmadığı için ona zarar vermeden, onu katletmeden asla bırakmazlar. Onun için beni dinle, malını, yükünü burada sat ve bunu sakın bir daha buralara getirme diyerek özellikle kendisi söylüyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Yahudi ve Hristiyanlardan bahsettiği zaman ne diyor? Onlar çocuklarını, evlatlarını tanıdıkları gibi seni tanıyorlar. Çünkü Allah bütün özelliklerini Tevrat'ta, İncil'de ve Zebur'da vermiş. Hepsinin beklediği son peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dı. Peki bunları geri adım atmaya iten neydi? Onların ırkçılıkları, onların milliyetçilikleri, onların taassubuydu, başka bir şey değildi. Onun için madem geldik, burada bu güzel mekanları ziyaret ettik. Nebi Aleyhisselatü Vesselam 2-3'te mucizesi olsa anlatalım. En azından bunlara vakıf olun çünkü peygamber bilinmiyor değildi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam muazzam mucizeler gösterdi. Ama basiret gözleri, kalpleri, yürekleri kapanmış olanlar, şeytanın esareti altında olanlar, Allah'ın dininden ve nurundan nasibi olmayanlar ne yaptı? Onun karşısında durdu. Yoksa Allahu Teala ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin derken onun alemler için, insanlık için bir kurtarıcı, bir rahmet sebebi olarak gönderildiğini söylediği halde Peygamberimiz hepsine merhametini, saygısını ve en ufak bir insani olarak bir Müslümana, mümine, peygambere yaraşmayacak bir davranışta bulunmadığı halde, kötülük yapana iyilikle karşılık verdiği halde onlar ısrarla küfürlerini, ısrarla kötülüklerini sürdürmeye devam ettiler. Bugün de yeryüzünde kafirlerin yaptığı aynı şey, o gün de aynıydı. Bugün eğer Ebu Cehil yoksa, Ümeyye bin Halef yoksa, Amerika var, İsrail var, Çin var ve diğer müstekbir, zalim, tağuti devletler var. Aynı küfürlerini, aynı zulümlerini yeryüzünde sürdürüyorlar. Fırsat buldukça bu ümmetin iflah olmaması, ıslah olmaması, birlik ve birlikteliklerinin bulunmaması için oryantalistler yoluyla devşirdikleri ruhları ve zihniyetlerini kirlettikleri insanlar yoluyla bu dini tahrif etmeye, Kur'an'a zarar veremezlerse bile onun anlamı üzerine oyunlar oynayarak insanları haktan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ama Allah'ın izni ve inayetiyle Allah'ın vaadi haktır. Kıyamet gününe kadar bu dava, bu din varlığını sürdüreceğini, kimsenin onu tahrif edemeyeceğini, ancak kalbinde eğrilik olanların sapıklığa, batıl yollara meyledeceklerini bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bizzat Kur'an bu şekilde haber veriyor. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bu güzel mübarek coğrafyada geçmişte Mekke'de de yaptığınız bütün ömrelerinizi kabul etsin. Rabbim hepimize rahmet etsin, merhamet etsin. Allah-u Teala hiçbirimizi haktan ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çizgisinden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şühedâi ve salihin.